MasterChef yarışmasının jürilerinden olan Danilo Zanna, 9 yıllık eşi Tuğçe Demirbilek'ten tek celsede boşandı. Zanna'nın, MasterChef'ten elenen Pelin Zaman ile yasak aşk yaşadığı iddia edilmişti. İlk açıklama Pelin Zaman'dan geldi. İşte detaylar. MasterChef Türkiye'nin sevilen yarışmacılarından Pelin Zaman, elenmesine rağmen gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz günlerde boşanan Danilo Zanna ile yasak aşk yaşadığı iddiasıyla gündeme gelen MasterChef Pelin, hayranlarının sorularına samimiyetle yanıt verdi. Gökhan Akar ile aşk yaşamasına rağmen bu aşkı samimi bulmayan takipçileri Zaman'a, Danilo Şef'i de sordu. Danilo Şef'le aşk yaşadığınız doğru mu sorusuna yanıt veren Pelin Zaman, aşk yaşıyorum, evet ama Gökhan Akar ile, diye cevap verdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.